Sil restoranı çık geri. İçine staff oyna bir tane. Çık geri. Sollu çık geri. Soluna yetmiş.
Mage geldi.
Birli vur. kırk beş de at.
Vurdum hepsini abi.
Alın beni.
Aldım seni.
Çek beni yanına hemen.
Bir parti sırası saydı T P'yi ona göre yapalım.
E, partiyi patlatayım hemen burada. Herkes çekeyim bekle.
Yakup bir altı alsak yeter ya.
Ne yapalım? Ne yapalım lan?
Ha, Yakup'u yediye alın. Altta sekizde Şeytan Tufan. Deteta altıda. Tonçek beşte. Joseph dört. Babil üç. Al Capone iki. Doğru mu?
Devam dayı. Devam dayı doğru.
Gel benimle sağla hemen koş.
Kaç çekiyor?
Bırak siktir kimseye çekme sen.
İki kaç çekiyor?
Boş ver ben sana söyleyeceğim. Kafana altmış bekle aç kafana altmış. Vur. Ma devam et. Gel benimle sollu. En sollu koş. Gel benim içime doğru buraya gel. Tozunu bas çiftleyeceksin. Çiftleme var mı?
Yok.
Hayır yok.
Yok.
Tamam en sollu koş altmışlarla hazır. Buraya altmışlarla koş. Durma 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 altmışlarla koş. En dibe doğru koş. altmışlarla hazır. Vur. En sağlı dön şimdi yetmişlerle hazır. Vur. kırk beşte vur bunların üstüne. kırk beşte vur babacım.
Sil.
Vur. Silersin kanka adama söyletme.
Sil.
Gel hemen bana geri. Sil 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 seri seri sil seri seri sil. Kal burada bekle tozunu bas. M on ikinin varsa bas burada kal. En sağ geldi çık geri kanka.
Sağa geliyor.
Çık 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 ananın amı. Orayı kimse tutmayacak mı ya?
Gate'den ırk geçti amına koyayım.
Orayı birinin tutması lazım ama.
Çiftleme geldi.
Koş kapının önüne benimle oyu kapattım. Babil bizimle oyna reis. Gidiyorsun nereye gidiyorsun bilmiyorum. Gel bana reis.
İleride çekeyim dedim ya.
Yok gerek yok hepimiz beraber çıkıyoruz. Sağlı gelsene bana doğru. Gel kanka bak bekliyorum. T yaptım. Koş buraya altmışlarla hazır. Koş altmış. En ilerisine koş durma. En ilerisine altmışlarla hazır vur. En sağlı koş şimdi kanka yetmişlerle hazır. Vurduğun yere en sağlı koş yetmişlerle vur. kırk beşte vur hemen oraya doğru. Vur kırk beşinde. Vur kırk beşinde çık geri. Restore silersin adama söyletme hemen çık geri. Tozunu bas kal burada. Çıksana bir tur daha geri çık.
Vay amına koyayım. Al beni.
Bak bir tur daha geri çık. Çifle çifle dön arkana altmışlarla. Dön arkana detayı çektin mi biz amına koyayım. Koş altmışlarla hazır oraya durma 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 altmış sollu. Vur. Hemen geri çık sonra. Hadi iner orası. Detetayı çektim kanka.
Üç aldım.
Dön arkana altmışlarla yine birliğe koş altmışlarla vur. Kaldır artık abi elini. E, mikrofon basmamaya çalışın reisler. Mikrofon bastıkça bu işler olmayacak. Haberiniz olsun. E, kesin yani mikrofonları çünkü adamlar duymuyor amına koyayım.
Çok geç kaldırıyorsunuz bir de elinizi. Yani benlik bir sıkıntı var bilmiyorum da. Rest atıp geldim. Sollu koş bana. Boss'un üstüne doğru koş. Dön en sağlı kanka altmışlarla. Vur. Çık geri hemen oradan.
Boss'un içi vurdu ya.
Boss'un içine vurduk zaten kanka.
Sağa vurdunuz.
Sağ işte boss'un içi şu taşın orası değil miydi reis? Ben mi yanlış gördüm?
Yok dayı, direkt direkt boss'un içindeydi adamlar.
Ha, görmedim onu.
Hı hı.
Çektim merkezi. Babil reis bizimle oynamaya çalış.
Yok yok bir, bir an ayağıma bakmak zorunda kaldım ya. Ağrıyor.
Dede var ya alem adamsın. Çok az soldu ya. Koş.
Oğlum
Tam tam bir
<laughs>
yaşlı adamım ne
dedesin ha.
Harbi söylüyorum koş.
yapayım ya.
<laughs> Dur bakayım bu saatten sonra ne söyleyeceksin? Bekle. En sollu koş kanka benimle buraya yetmişlerle hazır önüne koş. Sağlı sağlı yetmişlerle hazır. Vur. Hemen geri çık sonra. Hemen geri çık. Çok kötü kaldır özeli ya. Bu bekliyorum da anlam anladım. Benden başka komut verebilecek var mı burada reis?
Al beni.
Bende mi bir sıkıntı var ona bakacağım. yediye aldım. Dön arkana altmışlarla bildiğim yere koş.
Sil sil.
Koş altmışlarla hazır buraya. Koş altmış. Vur. Vur hemen kanka düşecekler herifler vur. Yuh amına koyayım. Yuh yani. En iyisi var ya. Çık çık toplama toplama çık.
Çık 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 kanka buradan çık dostum.
Çık toplama.
Dört aldım.
Joseph aldım kafana yetmiş vursana.
Üç aldım.
Kafana yetmiş vur. Vur kırk beşte vur. kırk beşte vur.
Sil.
kırk beşte vur hemen. Staffla şu herifleri. Restoranı sil kanka. Koş benimle sollu. Hadi hızlı oynayalım. Koş. Koş. En sağda altmışlarla koş buraya. En sağda, en sağda altmışlarla koş. Durma altmış. Vurma en sollu koş şimdi buradan altmış. Vur. Mat çık geri. Döndürüyorlar sanki ya.
Yani ben vermeye çalışırım da senin kadar veremem.
Nasıl konuşuyorsun oğlum amına koyayım ya?
Ya oğlum.
Ya kanka öyle bir söylüyorsun ki hani benimki bozuk seninki daha
Ya sen gibi veremem ben diyor.
Vazgeçtim anasını sikeyim.
bozuk falan filan hani o muhabbete döndü amına koyayım.
Vazgeçtim anasını sikeyim. Devam et.
Ve senin kadar veremem diye bir şey yok. Ben T P şey magi komutçusu değilim amına koyayım. Koş en sağlı benimle.
Ben de değilim amına.
En sağlı koş. En sağlı koş. Hızlı koş. T yaparak koştum koş. En solu dön buradan şimdi altmışlarla hazır buraya altmış. Vur. Hemen geri çık. Adamların elini izle vur amına koyayım ya. Benim söylememi bekleme bile.
Sen adamların eli kaldırdıktan sonra sen...
Bende ping var kanka baksana şeye amına koyayım.
Evet aynen sıkıntı kanka. Ya çünkü adamlar kaldırıyor eli.
Kaldırıyor vurun abi o zaman.
Ondan sonra sen vurdu.
Vurdur vurun yani sıkıntı yok. Ben heriflerin elini görüyorum.
Am
Ben vuruyorum. Novamı düşürüyorum yani. En sağlı koş buradan benimle. Bir kere şey yok yani hani mage anlamadım. Dön bekle çık geri. Çık geri T yap. Koş şimdi oraya yetmişlerle hazır. altmışlarla koş. altmışlarla koş hazır altmış. Vur. Ma devam et. Vur şimdi. Vur. kırk beşte vur. Tamam gel benimle geri. Baksana ne oynuyorsunuz ben anlamıyorum ki.
Kal burada bekle, git işe gir, bekle gitme. Sollu koş benimle. Sollu koş. Sollu koş. T yaptım, koş kanka sen. Sağa sola bakma sen koş. Ben bakıyorum sağa sola, devam et. Kal burada bekle gitme. Kal burada bekle gitme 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 gitme. Gitme. Bekle. Koş kapının önüne doğru şimdi sollu benimle. En sağlı yetmişlerle hazır buraya. Vur. En sollu koş altmışlarla hazır. İki parti tutturacaksın. Koş en solu altmışlarla vur. Çık yere hemen.
Oğlum guard vuruyor fena ya.
Kuleler.
Geldim sollu. Bir tane de gate bize koysun ya. Yazalım şunlara da amına koyayım. Bir saat yürüyoruz amına koyayım ya. Yazık bakalım inşallah koyarlar. En sağlı dön buradan. En sağlı dön buradan. Sollu tarafı gördün yetmişlerle önüne. Koş kanka bırak iptal. Tozunu basarak koş. En solu dibe gelsene benimle. Maalesef karoslar fazla şu an diyor. En sağlı yetmişlerle hazır. Vur. kırk beşte vur bunların üstüne. Vur kırk beşinde. Çık kanka bir tur geri. Restoranı çık geri. Gel bana doğru gel. Kal burada bekle. Kal burada bekle. Kal burada bekle. Kal burada bekle. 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 Hadi bunlar çıkacak mı tonuna? Koş kanka altmışlarla birliğe. Koş altmışlarla hazır. En sağlı vur. Hemen geri çık sonra. Anam. Çık geri gel benimle. Babil'i çektim.
Çaldım.
Dön arkana yetmiş sağlı vur. Çık geri. İçine geleni teklersin. altmışın dönüyor. Gel benimle. Durma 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 dur gel. Dön arkana altmışlarla. Dön arkana altmışlarla dibe koş. altmışlarla vur. Yusuf. Al dostum parti sende.
Efendim.
Otomatiği de kapattım. A- Al otomatiği oynat kanka.
Geliyor musunuz?
Evet.
Aldım seni yanıma. Ben destek vereceğim.
Çekin beni oraya.
Al kuponu da aldım.
Detayı aldım. Gel soldan benimle. Gel şöyle kapıdan gel. Gel. Bekliyorum. Gel böyle duvar dibinden yürü. Yürü abi. Birliği gördün. altmışı uzat. Parla geri gel. Dön şimdi geri. altmışını uzat vur. kırk beş de vur. Ölmez belki. Düştük.
Hı.
Çık soldan gel. Önden gitmeyin. Geçmeyin beni. Basın M on ikiyi burada.
Al beni yanına.
Alın arkadaşı. Aldım Yakup'u.
Tufan.
Bastım tozu yürü. Soldan yürü.
altmışını parla. Parla geri gel. Parla geri gel. Gel soldan. Ağaçların dibinden. Uzat altmışını oraya doğru hazır. Vur. Çık geri sonra. Çık oğlum o gerçekten çok kötü eller. Gel geri. Gel. Koş yetmişe. Koş oraya aynı yere. Hazır. Vur. kırk beşte vur. Çık geri sonra. Çık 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 çık. Çık. Çık altmış döndü. Çekiyorum. beşi aldım. altıyı aldım. Yürü şimdi altmış oraya. Yürü altmış oraya. Hazır. Parla geri gel. Parla geri gel. Yürü şimdi altmışa hazır. Vur. kırk beşte vur. Geri sonra. Şunları öldüremeyeceğiz belli. Çık. Gel sağdan. Gel sağdan. Burada olmayan yok. Şeytan mı yokmuş? Aldım. Gel soldan. Şurayı gördün. At, aç altmışını uzat hazır. Vur. kırk beşte vur. Çık geri sonra. Gel yere. Koş ortaya yetmişlerini aç yetmişini. Parla geri gel. Dön şimdi yetmiş. Hazır.
En solum var.
Vur. Vur geri çık sonra. Vur geri çık. Çık. Toplan kafamda altmış var. Gel şöyle. Gel böyle gel. Gel bu taraftan gel. <coughs> Bastım tozumu yürü. Şuraya gördünüz. Çık geri. Çiftlemene bas. Yürü adamların üzerine. Parla geri çık.
User left your channel.
Geri çık. Nereden yedik amına? Ölmeyen var mı orada? Yok herhalde.
Ben varım.
Ya sen ne yapacaksın biz? Bekle şimdi. Gitme ileri. Yakup'un nevri döndü amına koyayım. Gel soldan. Gel soldan bekliyorum. Dön gate'e sağdan. Dön gate'e sağdan. Bekliyorum. altmışını uzat gate'e doğru.
Sol.
Şurayı şuraya gör. Okçulara doğru altmış hazır. Parla geri gel. Parla geri gel.
Oğlum vursana.
Yet Bu yetiş yetişmeyecek ki.
Lan
Geçti gate'den geçti.
Gate'e yürü.
yetişir amına koyayım.
Yetişmiş.
Gate'e yürü. Parla bırak. Vur yetmiş. kırk beşte vur. Geçmediler ki amına koyayım. Gel soldan. Gel soldan. Yürü şu okçulara doğru. Geri. Çık geri. Çık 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 çık. Gel böyle benimle duvardan. Gel benimle duvardan. Bekliyorum.
Şurası var. Şu duvar var gördünüz. altmışını uzat.
En sonun var.
Sola dön. Sola dön. Parla vur. kırk beşle vur. Çık geri sonra.
dördü aldım.
üç aldım ben o zaman. Gel benimle geri. Gel benimle geri. altmışını bekliyorum. Burası geliyor. Gel sollu benimle. Gel sollu benimle. altmışını uzat. Parla geri gel.
Oğlum vurdursana ne parlaması ha?
Geri gel.
Niye parlayıp geri geliyorsun?
Adam uzatıyor oğlum altmış senden sen geri çıkarken.
Uzat amına koyayım. Lan vurdur parla geri çek parla geri çek. Ne yapıyorsun amına koyayım? Herifler zaten Nova'nın
Tamam o zaman yaptırmıyorum. Direkt oynatıyorum tamam. Gel sollu. Şuraya birliği uzat altmış vur. kırk beş de vur. Gel geri. Babil aldım.
dördü aldım.
Nova'nın rengi çok yüksek burada. Vurdur yani sıkıntı yok. No, alt çek alt çek alt çek olmaz.
Gel geri. Gel geri. Geri gel. Yürü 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 yürü. Şeytan aldım.
üç aldım.
Yürü sola. Gel soldan. Gel şuraya gördünüz. altmışını uzat. Duvarın altına doğru vur. kırk beş de vur oraya. Geri sonra. Vuramıyor mu var oraya?
dört, dört aldım.
Arkada kaldılar.
üç de aldım.
Gel sağdan. Gel sağdan bekliyorum.
Çok önden gidiyorum bak. T yapa yapıyor biraz bekle bekle. S'ye basa basa git. Çok önden gidiyorsun.
Yani arkada ben vardım.
Tamam.
Benim yetişti ya. Herkesin yetişmiş olması lazım.
Yürü ortaya.
En sağda var gate.
En sağ, en sağ mageleri doğru hazır, hazır. Vur. kırk beş de vur oraya ölsünler. Ölmüyor bazen çünkü altmışa. Gel geri. Gel geri. Ölmeyen yok herhalde. Yok. Tamam. Gel sola.
Çiftlim hazır.
Bas çiftlemeni. Bekle altmışı. Bekle burada. Şuraya gördün yürü buradan. Yürü. altmışını uzat. Hazır vur. kırk beş at oraya. Geri sonra. Çık geri. Arkan dön altmış. Vur.
Sil.
yetmiş de vur oraya. Geri.
Bak şöyle yaptır. altmışı vurduruyorsun geri çekil. Başka bir tarafa yetmiş kırk beş attır. altmışta kırk beşi birlikte attırma.
Okey. Okey. Ya bazen altmışa düşmüyorlar ya. kırk beş garanti oluyor.
Düşer düşer. Oturursa düşerler.
Şu sağ gate'i gördünüz. Yürü abi. Yürü. Uzat altmışını. Bekliyorum. Vur.
Ton attılar.
Gel geri. Gel geri. Dön okçulara doğru. Dön okçulara doğru. yetmişini uzat. Vur. Ice kırk beş vur amına koyayım şunları. Gel geri. Gel. Nova'yı bekliyorum. Şuraya gördün. Gel sollu benden. Gel sollu benden. Gel sollu. Neredeler amına koyayım? Gel dön gate'e. Dön gate'e topluyor. Dön ortaya okçulara doğru. altmışını uzat. Hazır. Vur. Vur sonra geri gel.
En solda yetmiş koş.
Sil.
Geri gel, geri gel. Görmedim orayı. Geri gel.
Üçü aldım.
Alacağım ben. Arkadan Meşer geliyor. Bir S yaptım ben.
Vurdum onu, çık.
Alın ben orayı. Öldünüz mü?
Joseph'i aldım.
Şeytan aldım.
Ozi'yi aldım.
Yakup'u alıyorum.
Onur'u aldım. Yürü yürü. Gel bana doğru geri. Gel bana doğru geri. Boss'un içinden yürü. Boss'un içinden yürü. Bekliyorum.
Solu var.
Sağ, sağ hazır. Vur. Birliğe vur. At. Sağa vurdu. Sol vurmadı. Alın ben oraya.
Siz oynayın da ben bir reset daha alıp geleceğim.